Uykusuz kaldığınızda beyniniz size şöyle diyor. Ah harika. Yine bütün sorumlulukları bana yükleyip hiç enerji vermedin. Bravo şef. Uyku eksikliği beyninizi adeta güncelleme almamış bir antivirüs programına çeviriyor. Yani dışarıdan hala çalışıyor gibi ama virüsleri tanımıyor, tehlike algısı kayıp, kafasına göre takılıyor. Reaksiyon süreniz, onu unutun. Sizi dürtüyorlar, siz beş saniye sonra he diyorsunuz. O aradaki boşlukta galiba beyniniz bir çay demliyor. Dikkatiniz daha kısa. Yani bir karıncayı izleyip acaba bu da mı uyumadı diye düşünürken geçen süre içinde mail cevaplamanız gerekiyordu. Geçmiş olsun. Bugün kahvaltıda ne yedin? Hatırlamıyorsun. Çünkü beynin arşivci kısmı izinli. Diyor ki ben uyumadıysam kayıt almam. Gözler, artık ekrana bakınca yazılar değil, sadece pikseller görüyorsun. Gözaltı torbaları valiz olmuş, içinde dram taşıyorsun. Ve en ilginci, beyin kendince protestoya başlıyor. Araya mikro uykular sıkıştırıyor. Oturuyorsun, bir bakmışsın, üç saniyelik rüya görmüşsün. Bir panda sana su veriyor. Uyandığında bu neydi şimdi diye şaşkınsın. O panda büyük ihtimalle sinir sistemin. Bu noktada şöyle düşün. Bir cep telefonun var ama yüzde iki şarjla gün geçirmeye çalışıyorsun. İşte beynin de aynen öyle. Enerjim yok ama beni zorla kullanıyorlar isyanında. Düzensiz uykuysa bambaşka bir tuzak. Bir gün gece üçte yatıyorsun, bir gün akşam dokuzda. Vücut artık acaba bu kişi gece vardiyasında mı çalışıyor yoksa başka bir galakside mi yaşıyor diye sorguluyor. Tıpkı güncellenmemiş bir Windows X P gibi. Donuyor, kasıyor, gereksiz uyarı veriyor. İnsanlara gülümsüyorsun ama iç sesin şu an yere yatsam uyurum diye fısıldıyor. Bu arada uykusuzken iç sesin daha da aktif. Yeterince üretken misin? Gece iki, neden hala hayattasın? Belki de bir çizgi roman açsaydın. Mesela Cizgomix. Bir yandan gülüyorsun, bir yandan aynı ben diyorsun. Uykusuzken bile ruhuna uyum sağlar, çizgilerle terapi yapar. Şaka değil, karikatür ciddiyet ister. Sonuç, uyku lüks değil, beyin bakımı. Uyumadıkça dünya yavaşlıyor, sen hızla saçmalıyorsun. Uykuya yatırım yap, yoksa beynin seni Cizgomix karakterine dönüştürür. Uykusuz insan. Geceleri dört saatten az uyuyarak ben iyiyim ya diye topluma karışırlar. Ama içten içe çöküş başlamıştır. Doğal ortamlarında genellikle bir kahve kupası, parlak ekranlar ve yarın hallederim denmiş ama unutulmuş işler bulunur. Bakın şu an sabah sıfır sekiz kırk yedi. Denek hala uyanamadığını fark etmiyor. Gözleri açık ama beyin hala loading ekranında. Zihni RAM'siz bilgisayar gibi bir sekme açıyor, beş tanesi çöküyor. Kahvesini içerken kendi iç sesiyle tartışıyor. Bugün çok verimli olacağım. Sen mi? Hadi oradan. Dün Cizgomix okurken bile gözün kayıyordu. Ama ne yalan söyleyelim, mizah hala çalışıyor. Uykusuzken bile insan kendine gülebiliyorsa umut vardır. Uykusuzluk belirtisi mi? İşte birkaç örnek. Yolda yürürken beyin ara sıra mikro uyku denilen üç saniyelik kaçamaklara girer. Bir an gözünü kırpıyorsun, sonra ben buraya nasıl geldim diye düşünüyorsun.
Kendinle kavgaya başlıyorsun. Aynaya bakıp bu kim diyorsun. O derece. Konuşmalar yavaşlıyor, anlam bozuluyor. Bir arkadaşın sana günaydın diyor. Sen cevap verene kadar akşam olmuş. Hafıza da bitik. A T M şifreni unutup marketteki P O S cihazına doğum gününü yazıyorsun. Ve o klasik cümle, ben sadece beş dakikalığına uzanacağım. Tabii sonra yedi saat sonra başka bir boyutta uyanıyorsun. Uykusuzluk bir de düzensizlikle birleşince iş iyice sarpa sarıyor. Bir gün gece üçte yatıp diğer gün dokuzda yattığında vücut şöyle düşünüyor. Acaba bu kişi NASA'nın gizli zaman yolculuğu programında mı görevli? En fenası da ruh hali. Sabahları iç sesin bugün biraz daha iyiyim diyor ama dış görünüş zombi versiyon üç nokta sıfır. Dışarıdan gülümsüyorsun ama aslında gözlerin yardım çığlığı atıyor. Neyse ki hala gülebiliyorsak işler o kadar kötü değil. Bir Cizgomix açıp şöyle bir göz gezdirdiğinde hem kendine gülüyorsun hem de yalnız değilmişim diyorsun. Çünkü Cizgomix'teki karakterler de senin gibi. Uykusuz, yorgun ama hala ayakta ve komik. Sonuç mu? Uyku lüks değil, temel ihtiyaç. Uyumadıkça dünya yavaşlıyor, sen saçmalamaya hız veriyorsun. Bir ara ver. Uyu.